Arkadaşlar ben Adem Yılmaz. Bu kanalımızın ilk videosu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şu anda hatta 1-2 yıldır Türkiye gündeminde olan, artık hem belli bir derece e-ticaret gibi bir uygulama olan dolap uygulamasında nasıl satış yapılır, yapıldığı vakitte ürün nasıl kargolanır gibi teker teker bu süreçleri elimden geldiğinde bahsedeceğim. İlk önce bu videoda özellikle değineceğim şey hesap nasıl açılır ve nasıl yönetilir. Şimdi bir bilgisayar aracıyla veyahut da bir telefon aracıyla, genelde telefon kullanıyoruz fotoğraf yüklerken, bunu aklımıza bir koyalım. Şimdi benim telefonum önümde. Hemen biz buradan bir uygulamamıza gireceğiz, dolap uygulamamıza. Şimdi ilk girdiğimizde şöyle çekelim önce. İlk girdiğimizde bize 4 tane şık çıkıyor. E-posta ile giriş yap, Trendyol ile giriş yap, Facebook ile giriş yap. Tabi üyeliğimiz olmadığı için biz hiçbiriyle giriş yapmıyoruz. Altta üye değil misin, üye ol diye tıklıyor. Yazı yazıyor, tıklıyoruz. Üye olmak için ilk önce kullanıcı adımızı, genelde kullandığınız bir e-posta adresiniz varsa onu girin. Yoksa da şimdi şöyle bir e-posta adresi kendinize oluşturun. O e-posta adresini kullanın. Böyle e-ticaret yapmak istediğiniz sitelerde falan, dolapta da yapabilirsiniz. Telefon numaranızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Şimdi telefon numaranızı girdikten sonra altta şifreniz ve burada tekrardan indirim ve kampanyada haberdar olmak için elektronik ileti almak istiyorum diye tik atabilirsiniz. Üye ola tıklıyorsunuz. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Herhangi bir teker teker yavaş yavaş aşamaları geçiyorsunuz. Şimdi benim hesabım olduğu için ben e-posta ile giriş yap diyorum. Hemen kendi hesabımı giriyorum buradan. Giriş yap dedim. Ana sayfamıza geldik. Ana sayfamızda bizi neler karşılıyor? Ana sayfamızda hikaye özelliği var. Kampanya özelliği var. Ürünlerimiz var. Mesela burada saat, tespih püskülü, telefonlar, işte yüzükler, kadın giyim, erkek giyim, erkek aksesuar gibi şeyler karşılıyor. Şimdi biz hesabımıza aşağıda ana sayfa, bildirimler, saat, sepetim ve hesabım var. Şimdi ana sayfada normal gündelik ürünlerimiz çıkarken bildirimlerde mesela bir satıcı bize indirim yaptıysa veyahut da biz bir ürün satıyorsak müşterilerden gelen yorumları, siparişlerimizi bu bildirimlerden görebiliyoruz. Satı tıkladığımızda ürün ekle diyor. Mesela bu ürün ekleye bastığımız zaman fotoğraf ekle, ürün başlığı, açıklamamızı, kategorimizi, markamızı, rengini seçiyoruz. Kargo boyutumuz bu. Çok önemli bir şey. Kargomuzu tam belli etmemiz lazım. Mesela küçük paket şu anda 15.99, orta paket 19.99, büyük paket 24.99. Bu fiyatlar şu andaki fiyatlar değişebilir ilerleyen zamanlarda. Kargo boyutumuzu güzelce seçtikten sonra kullanım durumuna geliyoruz. Kullanım durumumuz az kullanılmış, yeni ve yeni etiketli ürününüz nasılsa onu buradan seçiyorsunuz. Ondan sonra burada yeni bir şey çıkmış. Bu belki size çıkmaya dur. Burada ne diyor?
Doğru, bu da size çıkar. Şimdi kargoyu kim öder? Kargoyu kimin ödeyeceğini, satıcı mı alıcı mı? Bu çok basit bir şey. Ürünü kaça aldın? Ne kadara satıyorsun? Kazancını otomatik hesaplıyorum mesela biz. Ürünümüzü bu arada 16 liradan aşağıda bir şey satamıyorsunuz diye biliyorum. Şu anda herhangi bir güncelleme geldi mi bilmiyorum. En düşük fiyat 16 TL'ydi. Mesela ürünümüzü direkt şunu geçelim. Ne kadara satıyorsun diyelim. 50 TL'ye satıyorum dediğimde altta kazancımız 45 TL. Şu andaki güncel dolabın komisyonu. Teklif verilmesini ister misiniz de bu şey, mesela siz 50 liraya 50 Türk lirasına ürününüzü koydunuz. Müşteri 25 lira verebilir, 50 lira verebilir, 45 lira verebilir. 50 liraya zaten biz koyduk. 45 lira verebilir, 30 lira verebilir. Kendi kafasına göre teklif verecektir. İsterseniz açabilirsiniz, isterseniz açmayabilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz şeyler ürünün ilk önce fotoğrafı kalitesi. Tabi burada ikinci elde genelde ürün çoğunluk zaten ikinci el bir sayfa olarak geçiyor bildiğim kadarıyla şu anda. Ben kendi ürünlerimi satıyorum. Tesbih veyahut da bileklik falan satıyoruz bazen. Ondan sonra sepetim var. Sepette sizin aldığınız ürünler. Hesabımda da burada mesela bizim gözüküyor. Topuz Saray diye benim kendi açtığım Topuz Saray Tesbih, bu arada bildiğiniz üzere firma. Burada aldıklarımız, dolaptan kazandıklarımız olarak hesaptan sattıklarımız burada teker teker çıkıyor. Şimdi ondan sonra teker teker böyle satış merkezi öne çıkartma istatistiklerim, dolap club'ım, burada her şey yavaş yavaş size sıralanıyor. Uygulamayı kullanırken eğer bir ürün satacaksanız hani şu mantıktaysanız, eğer kullanmadığım şeyleri satayım diyecekseniz de normal bir ürün satmak istiyorsanız da yapmak istediğiniz şeylerden en önemlilerinden biri bana göre ürünün ismi, ürünün fotoğraf kalitesi. Fotoğraf kalitesi yani ışık alan bir ortamda çekerseniz çok daha iyi olacaktır. Kargo boyutunu yazıyorsunuz. Ondan sonra zaten yavaş yavaş alışmaya başlıyorsunuz uygulamaya. Uygulama çok basit. Ana ekran olarak çok basit ve güzel, kullanışlı. Ben de kullanıyorum çoğunlukla zaten. Ondan sonra kargo geldiğinizde hesabıma tıklıyorsunuz. Sattıklarımdan kargoyu sattığınız ürünü sattığım diye yazıyor üstte. Oradan direkt halledebilirsiniz. Bu kadardı bugünkü videomuz. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.